Hayat bir muammadır. Çözmeye çalıştıkça içine düştüğün bir bilmece. Ben sebep oldum. Ferit, oğlum. Mutsuzluğuna ben sebep oldum. Sadece senin değil, oğullarının vebali de üzerimde. Bir yılan besledim kendi ellerimle. Zehirledi hepimizi. Yüreklerimizi zehirledi. Evin kuytularında, gölgelerinde saklandı. Kapı aralarından akıttı zehri içimize. Nasıl unuttun Kerime Hanım? Sevginin bittiği yerde karanlık başlar.